내 맘이야 내가 들으는 자세게 금, 금 다시 하나 금, 금 baby 나나나나 knock my door 나나나나
Merhaba küçük öknüşler, K kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilin bakalım ne yapacağız? Evet, doğru bildiniz, Kore Pop üzerine tarihsel ve sosyolojik bir
Twice'ı yaptık da şimdi yirmi bir dağıldı. Onun da bir greetingini yapmak istiyorum.
Yap, ben bilmem.
Sen bilmezsin.
Ben yeniyim.
What's up with yirmi bir?
E e e e e e e. Beni bu meretle buluşturan, tanıştıran sevgili domezim Debonair Deluna ile Kore Pop'un bugünü, dünü ve geleceği üzerine bir sohbet ilerletmeyi düşünüyoruz.
Sen K-pop'la nasıl tanışmıştın?
Eve gelip zaten Orange Caramel falan açıyordum bütün gün ama benim K-popçu oluşum Twice I'm Gonna Be a Star'ı böyle beş yüz kere falan dinledikten <laughs> sonra kendim şey diye buldum. I'm gonna be a star, I'm gonna be falan diye yaparken buldum evde.
Ama bağımlılık yapıyor. Ben anlatayım mı nasıl tanıştım?
Anlat.
Şimdi iki bin on bir yılı. O zaman <laughs> eskiler bayağı.
Eskiler.
Televizyon izliyorum. Gülhan Şen Geziyoruz Görüyoruz programı yapıyordu. <laughs> Orada da Güney Kore'yi geziyordu. Arkada da bir şarkı. Hem sa he ne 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 diye ben delirdim. O şarkıyı bulmak için böyle çırpındım yıllarca. Sonra bir arkadaşım bana işte Girls' Generation diye bir grup söyledi. Onun danslarını falan yapıyordu.
Çok güzel yap.
Sonra ben yerden dinlemeye başlayınca bir anda Wonder Girls So Hot'ı duyduğumu anladım ve ondan sonra öyle yer keşfettim yani.
Aa, nasıldı söyle.
O da boys be loving me, girls be hating me, they will never stop, 'cause they know I'm so hot, hot, I'm so hot, I'm cool.
Girls be hating me. Ha, na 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 na, I'm so cool. <laughs> Biraz bugününden bahsedelim Kore Pop'un. Neler var, neler yok ve niye?
Niye böyle? Niye böyle? Ben de anlayamıyorum. Çok değişti, çok popülerleşti. Bir garipleşti bilmiyorum. O eski samimiyet bulamıyorum. <laughs> Eskiden daha küçüktük böyle. Şimdi herkes view kasıyor kanka. Herkes, benim view'um şey oldu diyor. Üç günde <laughs> yüz milyon oldu. Seninkisinin, senin grubun ne yapıyor? Kaç view'da diyor.
Canım diss atmazsan grupla, hayran gruplarına, çünkü dislike.
Ezik diyor. Atmadım, hiçbir şey söylemedim yani.
<laughs>
<laughs> Grup ismi, fandom ismi vermedim daha.
Ama anlaşıldı. <laughs>
Orasını bilemem yani.
Neyse. Bilen bilir. K-pop'la yeni tanışan birinin bilmesi gereken beş sözcük ne?
K-pop'la yeni tanışan birisinin bilmesi gereken number nine <laughs> sözcük.
<laughs> Dokuz sözcük olmasın mı? Yok, beş sözcük. İlk önce bir şey var.
Anne.
Anne.
Anne mi?
Anne, abla.
Abla demek.
Kendinden büyüklere diyorsun abla diye. Mesela şimdi buna girdiysek şeye de girmemiz lazım. Cinsiyetlere göre Kore'de öyle bir manyaklık var.
Var.
Mesela diyor erkeksen diyemiyorsun diyor. Gibi basit basit şeyler. Oppa mesela benim en sevdiğim kelime, böyle bir bir delikanlı geçsin karşına oppa oppa diyeyim.
<laughs> Öpeyim.
Ama de- dedirtmiyorlarmış da ben diyorum tabii.
Ha, öyle mi?
Ha. Ha.
T R V olduğun için.
Tabii. Oppa bulunca kaçırmam.
Öperim.
Oppa!
Oh, öp, muah, öperim.
Oppa! Oppa! <laughs>
<laughs> All the uppers and the unnies. Okay, okay.
Orada da bir binary var. Maknesi oluyor grupların. Öyle mi okunuyor acaba ama?
Bilemeyiz.
Bilemeyiz.
<laughs> Grubun o bebesi yani, değil mi?
Evet.
En, en genci.
Tabii. Grubun en genci, en küçüğü, ona sahip çıkılır genelde grupta.
Oo.
Ama genelde de büyükler böyle laçka, dorki olur. Taeyeon gibi. Küçükler hep en olgunu oluyor grupta aslında.
Doğru ama Twice'a bakıyorum, en büyüğü Nayeon öğle yemeklerinde yalnız başına oturuyor.
Tabii.
Ama bakıyorum makne olan Tzuyi'ye. Tzuyi fanleri bütün yorumlarda.
Olgunlar. yirmi birde Minji hep en olgun oydu. Hiç sesini çıkarmazdı.
Ha.
Girls' Generation'da Seohyun. O da aklı başında bir kızcağızdı yani. Hiç öyle saçma sapan şeyler yapmadı.
Neyse tamam, dördüncü sözcüğümüz.
Ha. Fanchant.
<laughs> Fighting. <laughs>
Fighting. Fighting.
O da şey demek, gambatte gibi bizim Japonca'daki oh yol açık olsun dercesi de, değil mi?
Fighting yani senin için buradayım gibi alıyor galiba.
Eh. Çok güzel oluyor.
Evet.
Fanchant, manchant, onu boş ver. Bir de şey var, bias mı? <laughs> Bias mı? <laughs> Nasıl okunuyor?
Bias. İngilizce zaten.
Öyle mi? <laughs>
Evet. Bir gruba karşı bias'ın oluyor. Mesela bir grubun içinde bir insana da bir bias'ın olabiliyor.
Ha.
Mesela ben Blackpink seviyorum. Gruptaki bias'ın da dersin ki Rose.
Jennie. Rose değil mi ya?
Ro- Rose.
Rose mi? Öyle miymiş?
Ha.
Yazık.
Ben Jisoo'yu seviyorum biraz ama yani Blackpink sevmiyorum zaten.
Neyse uzatma. Uzatma.
üç yüz dislike.
<laughs> Ben Blackpink'i çok severim.
<laughs> Tabii.
Yani yirmi birin yaşayamadığı günleri yaşıyorlar. <laughs>
O konulara hiç girme sen, o konulara hiç girme.
Konulara hiç girmeyelim.
Girme.
Neyse. Kore pop piyasası hakkında kısaca bir bilgi var. Nedir, nasıl olur, niye çıkar Kore pop grupları?
Kore galiba kalkınmak için falan böyle kendi meşhur etme, hani ülke tanınsın diye böyle buna bütün parayı yatırıyor. Şirketler kuruluyor falan, çok destek yapılıyor falan. Bir sürü ödül törenleri, belli başlı şirketler oluyor. Üç büyük Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi.
Kes.
Y G var, S M var, bir de J Y P var. Bunlar üç büyük şirketler. Onun dışında bir sürü daha var.
Mesela stajyer alıyorlar sürekli diye biliyorum ben.
Ha.
Mesela on yıl staj yapıp anca grubu kurulan var benim bildiğim.
O grubu kurulan, bir de kurulmayan var. Ömrünü harcıyor.
Ay.
Okula gitmiyor, bırakıyor, sürünüyor, yemek yiyemiyor. Geçen açıkladı birisi. Odalara kapıyorlarmış tek başına. yirmi saat orada göz kırpma çalıştırıyorlar. <laughs> İşkenceler yapıyorlar yani.
Sinirim bozuldu. Bir de şey var benim bildiğim, böyle herkesin böyle açısını belliyorlar.
Yani.
Sen buradan güzel görünüyorsun, şuradan güzel görünüyorsun.
Hmm.
Hep böyle ona yakın pozlar verdiriyorlar.
Evet. Ama sen bir Kore idolü olmak istiyorsan da bunların hepsini ödeyeceksin. Bu böyle bir sistem.
Aa.
Şimdi öyle her önüne gelen de bir K-pop idolü olmamalı, olamaz.
Neyse, ben bu konuda açıklayıcı bir video yaptığımız için eleştirel olmamaya çalışıyorum.
Tamam.
Kore pop grubu deyince neler olmalı?
Bir vokal olacak, şarkıyı söyleyen olacak.
Ana vokal.
Ana vokal oluyor.
Ha.
Lead vokal oluyor, ondan onu destekleyenler, yine güzel, line distribution'a güzel pay alanlar.
Line distribution dediğin nedir?
Line distribution'a yeni çıktı son bir yılda, iki yılda. Böyle şarkıyı ölçüyorlar, kim ne kadar söylüyor, sonra yüzdelik şey çıkarıyorlar, dağılım, pay çıkarıyorlar.
Dağılım. Ha.
İşte bir vokal oluyor. Bir, dül, dans.
Ha.
Tabii K-pop deyince ne var?
Tabii.
Dans var.
Tabii.
Dans çok önemli. Bir tane de böyle grupta çok iyi dans eden bir dansçı oluyor.
İyi. Heh.
Ha.
Tabii Twice'da yoktu, onu son anda getirttiler Momo'yu.
Çünkü olmaz hani grupta dansçı olmadıktan sonra.
Doğru. Mina var diye güvendiler. Mina Türk çıkınca.
Yok, Mina asla. Momo'yu düşün, bir Mina'yı düşün. Momo olmasaydı Twice yarım, yarım bir grup olurdu.
Hı. Olmazdı. Evet, şu an ağlıyorum. Hmm. <laughs>
Bir de grubun visual'ı olur.
Tabii. Görseli yani.
Tabii görseli. Bak ama şunda karıştırılmamalı. Grubun bir de face'i oluyor. O ayrı.
Evet, onu ben anlamadım. Onu anlat.
Anlatayım. <laughs> Şimdi grubun visual'ı en güzeli. Ama bu Kore standartlarının en güzeli oluyor genelde visual diye ona deniyor.
Evet.
Biraz farklı Batı'nın güzellik anlayışından.
Evet. Kim mesela?
Evet.
Twice'tan ilerliyoruz sürekli. Çünkü benim en iyi bildiğim grup o.
Twice'da Twice'da sanırım Tzuyu.
Mina ne iş yapıyor? Hiçbir, öbür hiçbir şey yapamıyor.
Mina no yok ya.
<laughs>
Mina işte lead vokal, lead dancer.
Lead vokal mi?
E tabi.
Mina. Hey. Hey.
Her neyse visual oluyor. Çok güzel. Mesela işte Tzuyu dedik. Girls' Generation'da Yuna vardır, o böyle çok beğenilir. twenty one'da Dara. Sandara Park. Sandara Park tabii o Dara'nın vampir derler. otuz beş yaşına geldi hala yirmi yaşında gibi böyle. Her neyse. Şimdi grubun face'i de karıştırılmaması gereken yönde. Mesela Twice'da dedik visual Tzuyu. Ama face kim? Nayeon.
Neden?
Neden?
Kliplerde oradaydı, buradaydı. Grubun ortasında duran, sürekli dans sonunda, dans başında. En çok böyle screen time'ı alan, yani kliplerde en çok göz, gözüken kişi de Face oluyor.
Yani
F X'te mesela Visual Sulli'ydi ama Face Crystal'dı.
Face the Visual aynı kişi olabiliyor mu?
Tabii olur. Yuna. Girls' Generation Yuna.
Hep kızlardan bahsettik. Biraz da oğlanlardan bahsedelim.
Ah oğlanlar. Tabii bahsetmeden olmaz şimdi. Eski sevgilim neden ayrıldı benden? K-pop oğlanları yüzünden ayrıldı.
Oh my god.
YouTube'da bıraktığım böyle shirtless <laughs> A B S videolarının altına bıraktığım ıslak yorumları keşfedince sevgilim.
Ben oğlanlardan bir EXO'yu takip ediyorum. Onun da son zamanlarını zaten ben biliyorsun kıyıdan köşeden K-popçuyum.
Zaten.
She got me going crazy. Got it.
Kales Taçarici yeah yeah.
Yeah, yeah. EXO-L'e selamlar.
EXO-L'e selam. Ben de erkek grup çok bilmiyorum boy bandleri.
Hmm.
Ama işte tutanlar var. Böyle mesela her çıkan <laughs> gruba bir kere bakıyorum tutan var mı diye.
Ah.
Şimdi bizim tabii en tutan
Kocamız, ortak kocamız Dio Kyungsoo. Ee, evet.
Penguen diyorlar.
Grubun bağıranı. Grubun güzel seslisi. Main vocal mu o? Değil galiba.
Yani main vocal üç kişi var EXO'da, evet.
Öyle mi?
Chen var, Baekhyun var, Baekhyun var ki pek şey yapmam, sevmem.
Pakyon. Pakyon. Pakyon.
Bir de Kyungsoo'cuğum var.
Ama sen sürekli insanlara dislike attıracak şeyler söylüyorsun arkadaşlar.
Ama hayır, onlar...
Bunu boş verin, siz benim dediklerime like dislike atın. <laughs>
Hayır. <laughs> Hepsinin bir sebebi var şimdi, hani herkesin bir sevdiği sevmediği oluyor yani bunu saklamanın da bir manası yok burada.
Doğru. Ben Pakyon'u seviyorum çünkü sürekli T T yapıyor.
Ha, şebekliği var tabii.
<laughs> Sürekli ama.
Evet.
Mesela ödül törenlerinde Pakyon'u çekiyorlar böyle sürekli <laughs> sürekli ama. Bir de
Kyungsoo'dan bahsedelim ama ben şimdi ölüyorum.
e, tabii.
O shirtless A B S fotosu hiç yoktu onun <laughs> başta. Ve EXO'nun en son A B S fotosu çıkan.
A B S ne ya? Abs mi?
Apps.
<laughs>
<laughs>
Yani karın kası videosu demek istiyor.
Ha. Aa, yok, herkes biliyor. K-pop'la ilgili herkes A B S kelimesini biliyordur.
Ama bilen var, bilmeyen var. Benim kitlem karışık bir kitle.
Tabii. Her neyse. En son Kyungsoo'nun A B S fotoğrafları çıktı. Çok da güzel çıktı.
Öyle mi?
Ben var bilgisayarımda.
Ha, neyse ben gideyim. <laughs> Ben Chanyeol'u da seviyorum. Pompalı tüfekle arkadan atlayıp geliyor ya Monster'da.
Ha tabii sen ama iki metre seversin.
<laughs> Evet.
<laughs>
O da visual'ı galiba grubun.
Onun da geçen haberleri çıktı.
Aa, ne olmuş?
Tabii. Böyle eğilirken keli gözüktü diye.
<laughs>
<laughs> Kore'de öyle bir şey namümkün, kabul
Nakkanakenta.
O da
Hayatını bitirirler. Onu konuştular bayağı da sonra ne yaptırdılar işte Kore teknolojisi çıktı çocuğun saçları iki günde.
peruk.
Olabilir. <laughs>
Peki o zaman e, ben burada bir challenge atıyorum sana.
Ha.
Twice üyelerini bölüşeceğiz. <laughs>
Ee?
Kendi grubumuzu kuracağız yani Twice üyelerini bölüşerek.
Tamam.
Yazı tura.
Bölüşüp ne yapacağız ki?
Öyle hadi. Sonra gruplarımıza bakacağız. Oh ben bunu aldım, sen bunu aldın. Çok güzel. En sona Mina'yı bırakalım, onu çöpe atarız. Ona, onu madileriz.
Tamam.
Ben yazıyım.
Yazı olsun biraz.
Orası tura.
Tamam. <laughs> Kim için attın?
Sen kazandın. Hayır, sen başlayacaksın yani.
Tamam. Neon'u istiyorum. Tabii.
Aa.
Neon benim çünkü.
Okey. Ee, ben Momo'yu alıyorum tabii ki. <laughs>
<gasps> Jihyo?
Jihyo'yu, Jihyo'yu ben o performans için yani line distribution'ı yüksek diye seçmiştim.
Sen de önde olmayı seversin o yüzden.
<laughs> Tabii lider ruhunu yaşatmayı seviyorum.
Tabii. Uuu, şimdi zor sana.
<gasps> Jungyeon.
<gasps> Taehyung.
Jihyo.
Ya istemiyorum ben artık almasam olur mu?
Kim kaldı? Mina, Tzuyu ve Chaeyoung.
Chaeyoung kaldı. Valla Chaeyoung diyeceğim.
Aa.
Tabii.
Aa. Fıkır fıkır. E ben de Tzuyi'yi aldım tabii ki.
Oy ama Mina'yı at...
Hani.
Mina ama şimdi dört dört oldu. Mina'yı atalım.
Mina'yı ben hiç anlayamadım. Sanırım böyle cheer up falan zamanları böyle bir cheer up'ın ortasında onun bir slow kısmı vardı ya.
Hmm.
İnsanlar orada kuduruyordu bayağı.
Yeah, kalsın Mina.
Neyse o kalsın ortada.
Onun da dedikodusu çıktı. Bambam'la Mina kardeşiyormuş. <laughs> Öyle dediler.
Valla benim grubum çok güzel oldu ya. Momo, Jungyeon, Jihyo, Tzuyu.
Bayağı kötü oldu benimkisi, bomba.
<laughs>
Neon. Sana. Bak bende.
Ee,
Ses var.
Ses.
Rapçi var.
Evet.
Aa, iki rapçi var bende. Sıçtı grup. <laughs>
Sende dansçı yok.
Dansçı yok.
Bir kişi söyleyebiliyor. Sadece Neon söyleyebiliyor. Sana zaten şa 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 şa.
Senin grubun bak mesela dört dörtlük dansçısı var.
Bayağı evet.
Vokali var.
Evet.
Visual'ı var.
Evet.
İki tane, bir tane daha vokal.
Bir tane de vokalim var.
Çok doğru bir grup oldu senin.
Oh. Ben kazandım.
Valla kazandın.
İyi de ben kazandım. <laughs> Bir de ben varım grupta beş.
<laughs>
Grubun visual'ıyım ben.
Grubun. Tabii.
<laughs> Ben onun iyisiyim grubun.
<laughs> Tabii hepsinden büyüksün şimdi.
Tabii. Peki şimdi çok günümüzde çok konuştuk. Biraz da geçmişten sana iz bırakmış. iki bin on birden beri dinliyorum diyorsun. Kür. Kore Pop'un Hani Yıldızlar Geçidi.
Ha.
Senin için böyle beş grup sayabilir misin?
En sevdiğim mi yoksa olay mı?
Karışık yani. Yer etmiş senin kalbinde.
Şimdi benim kalbimde en çok yer eden, hayatta bana sorsalar senin kimliğin ne hani, benim direkt emin olduğum kimlik Blackjack'liktir. O da twenty one'ın fandomlığı. Kendimi bunun üstünden tanımlamayı çok seviyorum. Belki bilenler vardır. Bu son albümleri Crush'ın denemesini yaptırmıştım. Sonra grup dağıldı zaten.
<laughs> Yazık. Neden dağıldı?
Ee, çok uzun ya. Çok açıklanması zor.
Yanlış anlaşılmalar sebebiyle hayran grupları, netizenler yirmi bire yükleniyorlar.
Evet. Çok böyle hani Kore şeyine çok uygun bir şeydi. Hep bir aykırılıkları vardı.
Hı hı.
O yüzden hani zorluydu onların tutunması. Yine iyi dayandılar. İkinci sevdiğim grup F X. F F X.
Çok önemli.
Çok önemli bir gruptur.
Bence ben çok seviyorum.
Matematiksel. Aa, sen biliyor musun?
Ne?
Fandom name buldular.
Kür.
F X'ini Mew.
Ne?
Mew.
Mew mu?
Mew vardı ya.
Ha, Mew.
<laughs> Mew.
Ay çok kötüymüş.
Mü. Mü mü.
Bence derivative olmalıydı. <laughs>
<laughs> Bence F, F, F of Y olmalıydı.
F of Y. Ay, Almanca'da biz şey derdik. F Strich von X. Yani birinci türevi.
Ha. Hmm.
Hmm.
Ha, da, ne?
F Strich von X.
Ne?
Ee, ya, naja, pff, man.
Ne? <laughs> F X'in Pink Tape şarkı albümü çok güzeldir bir. Hatta böyle film kaseti gibi.
Mhm.
Üstünde böyle ışıklar var, film türleri gibi.
Mhm.
Orada kült işaretli, bir de romance işaretli. Tam olarak da öyle bir albüm. Biraz boy band söyleyeyim mesela.
Bak yaparsın.
Big Bang vardır. O en meşhur. Böyle kralları K-pop'un.
Dur. Ooh, fantastic baby dance.
Öyle diyorlar.
Woo-hoo. I wanna dance, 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 dance.
Dance, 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 dance.
Fantastic baby dance. Woo-hoo. Ne, nega chechalaga.
Wow.
Nega chechalaga.
Bomba. Bom şakalaka.
Nega.
<laughs> Bom şakalaka.
Ups. Peki başka? Orange karamel.
Orange Caramel. Benim üçüncü en sevdiğim grup. Çünkü onların konseptleri mesela çok yaratıcıydı ve kimse onlar gibi bir şey yapmıyordu ve o yoldan da hiç şaşmadılar. Böyle hep weird, garip, quirky bir gruptu yani, böyle klipleri olsun. Klipleri bence bilmece gibi zaten.
Aha.
Böyle nasıl, çok çok güzel klipleri, konseptleri vardı.
Aynen. Ne öneriyoruz o zaman Orange Caramel'den? My Copycat ve Catalina.
My Copycat ve Catalina'yı önerebiliriz. My Copycat'in klibi mesela bulmaca gibidir.
Aynen.
İzlerken böyle farkları bulun şeyi vardı ya eskiden.
Hmm.
İlk üç farkı bulun. Klip öyle mesela.
Hı hı.
T-ara keşfettim yeni. Geç buldum, çabuk kaybettim.
Biraz biraz zıngır diyorlar gibi geldi bana.
Evet, onda şöyle T-ara'nın da olayı. Bağırıp çağırıp şarkı söylüyorlar. <laughs> Sonra
Sonra dık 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 dık.
Ses kesiliyor ve bir, bir şey, bir melodi geliyor.
Aynen.
Çok güzel oluyor.
Güzel.
<laughs>
<laughs> En sevdiğim müzik türü.
Tabii.
Önce zıngır zıngır zıngır, sonra üç söz küründen, sonra tekrar zıngırda. <laughs>
Papi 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 aa.
Bir Götünden mi? Ben şeyi de seviyorum ya. C R A Y O N Pop. Tıttım çit. Tıttım çit tıp çit tıp çit. Şıkı şıkı şıkı. Crayon Pop, Lady Gaga'nın önünde çıkmışlıkları var.
Sen izlemiş miydin?
İzleyemedim, Amerika'daydı sadece o. Ben şeyi anlayamadım ya, bana onu anlatsana. doksan dokuz tane kız çıkıp şarkı söylüyorlar ya.
yüz bir.
<laughs> yüz bir mi?
Produce yüz bir değil mi?
Evet.
O da bir yarışma.
Ne yapıyorlar?
Ben izlemedim o yarışmayı ama işte idol grubu kuruyorlar küründen. Bir yıllık kurdular işte.
Aha.
I O I çıktı.
Ha, oh my god.
Tabii. Pick Me Pick Me.
Ay sen o şeyden sixteen'de Twice'a giremeyip öbür yarışmaya mı katıldın bu ucuz?
Tabii bayağı ucuz.
Neydi adı?
Somi.
Ay yazık.
Ama tatlı.
Ama sonra onun yüzü oldu değil mi?
Tabii birincisi oldu yüz bir kişiden.
Ay ay. Aa yüz bir o. LOL yazıyor. <laughs> Ay ay oh my god.
Ha. Tabii evet söyledim ya.
Kafası şimdi mi dedin?
Hayır söylemiştim bayağı önce.
Öyle mi?
Aa,
Aa bana kafası yeni geldi. LOL gibi düşünmüştüm ben.
öyle bir evet.
<laughs> Sizin sevdiğiniz ve K-pop tarihinde büyük ayak izleri bırakmış dediğiniz gruplar nelerdir?
Aşağı yazın çünkü ben mesela işte altı yıl olmuş dinliyorum.
<laughs>
Hala yeni şarkılar keşfediyorum ve çok T-ara'yı yeni keşfettim.
E tabi. Kore Pop'un geleceği hakkında ne düşünüyorsun?
Hmm. K-pop'un geleceği iyi gitmiyor.
Sence artık gruptan tekile geçiş olacak mı?
Asla olmaz.
<laughs> Kesin diyorsun.
Olmaz. Çünkü güzel böyle.
Peki grup e, grupların ömrü benim gözlemlediğim kadarıyla çok uzun değil. Mesela çok uzun gruplar var mı bildiğin?
İşte o da yeni. Şimdi K-pop'un tarihi çok da uzun değil. Hani bir geçmişi var da bu bu elektronik tarzdaki geçmiş bir on yıla falan dayanıyor. E gördük. Bütün şimdi bu ikinci nesil nesilleri vardır K-pop gruplarının. Bu ikinci nesil bütün kız grupların hepsi dağıldı bu yıl.
Aa.
Four Minute gitti. Ee, yirmi bir gitti. Wonder Girls gitti. Bunların hepsi çok büyük isimler. Hepsi gidiyor. Yani buradan çok uzun ömürlü olmadıklarını biraz öğreniyoruz. Yani piyasa hep bir yeniye, daha gence, daha güzele.
E tabii. Çünkü sonuçta çocuklar idolize ediyorlar. Kendilerine yakın yaşta olan insanları idolize ediyorlar.
Tabii. Aynen.
Mesela YouTube'da da ben mesela şu an yaşlıyım YouTube için aslında yirmi beş yaşındayım.
Tabii. Evet sen bayağı geçmiş zamanın.
Evet, kapatayım mı kanalı?
<laughs> Kapalı kanka.
<laughs> Okey, bye bye, yolunuz açık olsun. <laughs> Amu, amu.
Yani hep yeniler geliyor. B T S geliyor, blackpink geliyor ve büyüklerinin yerini alıyorlar. Ama işte saygısız, neyse ben. <laughs>
B T S önceki bir grubu mu taklit ediyor? Mesela Blackpink'in yirmi birini ettiği gibi.
Tabii ki de öyle bir şey demiyorum. Taklit etmiyorlar. Blackpink zaten yirmi birini taklit bile edemez. <laughs>
Burn baby burn. <laughs>
Taklit etmiyorlar ama işte fanleri.
Ha, ondan beklentilerini, yirmi birden beklediklerini artık Blackpink'e mi dayadılar fanlar, öyle mi? Bir ara ben sende görüyordum onu açıkçası. Aynı şirketten çıkıyorlar kafasında böyle bir hani çok iyi grup falan, daha hiçbir single yok ortada ama en büyük hayranlarıydın.
Şimdi benim... Aynen. Evet öyleydi. Öyle bir gaflete düştüm. Çünkü yirmi bir açlığı var. üç yıl çıkmadı ve dağıldığını bilmiyordum o sırada. O yüzden hani aa kardeşler geliyor bunlara, böyle aileden gibi bir şey hissediyordum.
Hmm.
Müzikleri de güzel olur falan ki güzel yani.
Aha.
Ama işte böyle onun öyle olmadığını anlayınca da bütün ilgimi kaybettim Blackpink'e.
Hmm. Black güzel şarkıları da yani çok fazla performans yapamadılar, yapmıyorlar.
Ama güzel şarkıları yani. Ben Y G şeyi görmüyorum. Bunu bir sürü insan da söylemeye başladı. Y G'nin canlı performansları. Mesela K-pop'ta canlı performans nedir? Klipteki gibi aynı, sürekli aynı koreografi yaparsın.
Aha.
Her performans aynıdır. Ama mesela yirmi bir'ın Big Bang'in özelliği oydu. Seyirciyi coştururdu, farklı şeyler yapardı. Çok güzel böyle hani konser gibi olurdu. Blackpink'ten de onu bekliyorduk ama hiç öyle bir şey yok. Onlar da dümdüz koreografi yapıyorlar.
Güzeldi, böyle kocaman heykelli meykelli bir performansları vardı.
Değil mi? O çok hoştu. O ilk çıktıkları.
Öyle mi?
Evet, debut stage'iydi o.
Ha.
E, o güzeldi tabii.
Hmm.
Ama işte insanlar biraz anladı o kürlüklerini Blackpink'in.
Hmm. Birazcık Twice'ı yürüyelim. Şimdi bak Twice'a ben I'm Gonna Be a Star kısmında geldim. Like Ooh Ah'ya hiçbir zaman alışamadım. Ve o sanıyorum o an takip eden e, kişilere daha çok hitap eden bir şarkı olacak hep kariyerleri boyunca.
Tabii. Yani hype'a o sırada denk gelmek önemli.
Hmm.
O sırada bir hype vardı. Sen de o sırada dinleseydin severdin.
Hmm. Geçen hafta Twice Turkey sayfasında böyle bir oylama gibi bir şey yapıldı. Orada Like Ooh Ahh zirve.
Hı. Değil mi? O çok garipti.
Ben çok şaşırdım. Hiçbir şey anlamadım. Ben sonradan geldiğim için sanıyorum. Daha çok bıdı bıdı battı var bıcı bıcı battı zıngı zıngı zangı baby de baby zıng dın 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 baby Hacımani Fashion show, show, Nika hemana gana, hana, na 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 na.
Zınk.
Çık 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 mole.
I love you so much.
생각했네.
Kendi yeri kendin söyle.
<laughs>
하지 말수록 자꾸 거야 왜 자꾸 자꾸 거야 babe. Ay, ben asla bilmiyorum sözleri.
Niye kız yapıyorsun işte?
No, no.
Ama
It's like T T, tell me that you'll be my baby.
oh, oh, to be my baby. Performansı yaptık bir Boğaziçi'de yaptığımız performanstan da bahset.
Aa doğru, ondan da bahsedelim. Geçtiğimiz aylarda Boğaziçi Üniversitesi'nde yaptığımız bir performans gecesinde biz dokuz kişi olarak Twice'ın bir medley'ini yapmıştık. Yani böyle birkaç şarkısını karıştırmış ve sergilemiştik. Güzel bir performans oldu. Umuyorum ki bu videoya yetişir onun da editi ve size şurada i'ye basarak bir link verebilirim. Veremezsem de artık <laughs> bekleyişte olun. Heyecanlı.
Ya bir editle artık onu.
Editleyeyim mi?
İnsanlar senden dans videosu bekliyor biraz da yani.
Ama ne yapayım? Kapı tık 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 tık.
Ne tık tık. Nak nak ne yani?
Kapımda bekleyen var.
내 맘이야 뜨근뜨근 자세게 금, 금 다시 하나 금, 금 baby na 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 knock my door na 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 니지 나를 자야 다시 하나 baby na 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 knock my door knock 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 Evet, karıştırdım.
Bu kadar ya artık. Başlatalım.
Dans edilsin. BOOMBAYAH yapalım beraber.
<laughs> Olur, ben hatırlamıyorum bu bayı.
Gaşipa Rock Babaya Bombaya Yeah, bombaya ya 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 Rock Bum bum ba bum bum ba apa.
Hoppa!